Değerli arkadaşlarım, günaydın. Patlıcanlarım, verimlerim kurutma yapacağım bugün. Bunları kurutmak
yapıyorum. Şu an fasulyemi atıyorum. Biraz fasulye de kavurtacağım. Ondan sonra ben bunları frize atacağım. Az bir şey kavurtacağım. Bir diş sarımsak. Sonra domateslerimi doğrayacağım. Bunları domates, şu kırmızı biberleri de içine atacağım. Bak böyle. Şey, kırmızı biber değil, yeşil biber. Yeşil biberi atacağım sosun üstüne. Bunlar sos kızartma. Çok güzel, harika bir kızartma bu. İki diş sarımsak, biraz karabiber, biraz pul biber, 3 tane domates. Değerli arkadaşlarım. Bunun da işi bitti. Şey, kızartmam da hazır. Bir 10 dakika daha biraz buluşsun birbirinizle. Birbirinize geçsinler.